Muhabbet Kuşları Dünyası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Videoma başlamadan önce kanalımı beğenerek abone olmayı unutmayın. Ee, abone olursanız bir dahaki videolarda e, veya daha önce çektiğim videoları bulma konusunda sıkıntı çekmezsiniz. Ee, ve işinize yarayacak tüm bilgileri buralarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu zamana kadar sizin için birçok video çektim arkadaşlar. Ee, birçok arkadaşım fayda gördüğü için e, olumlu yorumlar alıyorum. E, bunun için e, izleyen izlemeyen herkese teşekkür ediyorum. E, abone sayımız altı bine yaklaşmış. E, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Abonelerim e, büyük bir merakla videolarımı izliyorlar. Onlara tekrardan teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşlara da abone olmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü e, yeni çekilecek videolarda e, videoları kaçırmalarını istemiyorum. E, önemli bir bilgi veririz. E, acil bir şey olur, haberler olur. Şu anda e, yaz dönemlerinin e, önemli bir hastalığı olan e, kanat dökülmesi, kuyruk dökülmesinden bahsedeceğim. E, o yüzden e, onunla ilgili size bazı tavsiyelerde bulunacağım. Onun yanında da tüyle ilgili de tabii tüy dökümünde neler vermeniz gerekiyor onu da e, anlatacağım. Arkadaşlar, beni izleyen arkadaşlar e, genelde benim üretim bilgimi de hani görmek istiyorlar. Yeni yavruları falan görmek istiyorlar. E, o yüzden onlardan da biraz bahsedeyim. Bazı arkadaşlar da videoların e, çok uzun olduğundan şikayet ediyorlar. Ama e, arkadaşlar biraz hani uzun olmasının sebebi daha e, sık video çekemediğim için e, biraz e, uzun video çekiyorum. Hani bir defa çekiyorum ama biraz uzun çekiyorum. E, gelen sorularla ilgili olsun, E, Ee, yeni e, denenmiş bilgiler olsun, onları sizle paylaşıyorum. E, şehitten bahsedeceğim biraz arkadaşlar. Şimdi bazı insanlar videoları izlensin diye e, çok saçma sapan hareketler yapıyorlar. Bunlardan bir tanesini daha geçen televizyonda gördüm, e, internette gördüm. E, adamın bir tanesi sırf video izlensin diye kuzuyu dövüyor. Böyle bir gerizekalı. Ya ağzıma böyle her şey saymak geliyor da. Boş verin, şimdi bir şey demek istemiyorum. Kuzuyu dövüyor, onun da videosunu çekmiş, e, yayınlıyor. Birileri gidiyor civcivleri kıyma makinesine atıyor. Onları da yiyorlar. Ya daha yeni doğmuş civcivi, sarı civcivleri, ördek yavruları galiba. E, alıyorlar, kıyma makinesine canlı canlı atıyorlar. O hayvanları o şekilde yiyorlar. Ya şimdi bir tanesi de gitmiş kuzuyu dövmüş. Ya bunları da video çekip yayınlıyorlar ki. Hani bunların amacı ne biliyor musun? Biliyor musunuz arkadaşlar? İlgi çekmek. Videolarını daha çok izletmek. Ya şimdi biz de ne yapalım, hani video izlensin diye hani tutup kuşları kafasını mı çekelim, gövdesinden mi ayıralım? Ya böyle insanlık dışı bir şey mi var ya?
Ya Allah belalarını versin. Çok sinirlendim. O videoları izledim. Ee, şimdi arkadaşlar e, tekrardan konumuza dönelim. Şimdi arkadaşlar bakın size örnek olarak e, şurada ayırmış olduğum, bak şu dişi, tepeli dişi kuşumu göstereyim. Japones gibi sırtındaki tüyler de kabarmış ama e, bu kuş da bakın kanatlarını görüyorsunuz, sıfır, kuyruk sıfır. Gördüğünüz gibi bakın hep döküyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bu tür hastalıkta kanat dökülmelerinde e, yapabileceğiniz şeyleri anlatacağım. Bazı kuşlarda bu e, ırk, ırk hani yavrulukta olduğu için, devamlı döküldüğü için hiç uzamıyor. Şimdi bazı kuşlarda da geçici bir rahatsızlık oluyor. Daha sonra uzuyor. Mesela şuradaki bir kuşumun e, kuyrukları var. Bakın kanatları yok. Gördüğünüz gibi şu kuşun. Bakın. Gördüğünüz gibi. Kuyruğu var, kanatları yok. Bunun da hem kuyruğu hem kanatları yok. Şimdi arkadaşlar bu kuşlar için veterinerden e, kesin bilgi alınmış. Veterinere sorulmuş. E, yapmanız gerekenleri size e, aktarayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, veterinerin de benim de her zaman söylediğim gibi, sizlere devamlı anlattığım gibi yumurta kabuğunu eksik etmiyoruz arkadaşlar kuşlarda. Gördüğünüz gibi bakın yumurta kabuğu. Bunları ezebilirsiniz. Ezerek verin. Ben ezerek veriyorum. Böyle burada duruyor. Ondan sonra arkadaşlar buğdayı çimlendiriyorsunuz. Yani çimlendiriyorsunuz derken buğdayı e, hafif bir selpa sarın, bir avuç buğdayı, misal söylüyorum. Ondan sonra onu ıslatın. Yani devamlı ıslak dursun. Buğdaylar böyle çimlenmeye başladığı zaman, hafiften böyle patladığı zaman, filizleri çimlendiği zaman onları muhabbetinize yedirin. Bu bir. Yumurta kabuğu iki. B vitamini üç. E, vereceğiniz şeyler arasında başka ne vardı? Başka da bir şey e, yoktu sanırım. B vitamini, yumurta kabuğu, çimlenmiş buğday. Bir de arkadaşlar tüyler için bakın tüy dökümünde tüy de, hani tüy dökümü dediğim kanatların düşmesiyle tüyler ayrıdır. Tüy dökümü dediğim kuşun tüy dökümü, kuşun kafasında diken diken böyle e, beyaz beyaz filizler olur. Yani bu patlamamış filizler e, böyle diken diken kuşun kafasında görünür. E, kuşa zaten baktığınız zaman bunu fark edersiniz. E, bunu fark ettiğiniz zaman kuşunuza bol bol yulaf verin arkadaşlar. Bir iki hafta içinde e, kuş tüyden çıkacaktır. Canlı olarak ben onu burada bir tane jumbo kuşum vardı. Onda e, bu konuyu anlatırken uyguladım. İki hafta içinde tüyden çıktı. Onu da gösterdim arkadaşlar. Videolarımda var. E, izlerseniz görürsünüz. Şimdi arkadaşlar E, kanatlarının e, düşmesi için bunları söyledim. Şimdi e, biraz üretim bilgimizden bahsedelim. Arkadaşlar elimizde bulunan e, biliyorsunuz yavrulu yumurtalı damızlık çiftlerimizi sahiplendirdim. Onların yerine elimde olan yeni genç çiftlerden ayırıyorum. Burada eş alıyorlar. Bunları ayırıyorum mesela. Bunlar daha mesela üç aylık yavrularım. üç üç buçuk aylık arası oldu. Buradaki kuşlarım altı aylık. Bunlar tam eş atılmaya e, eş atılma zamanı. Burada bir çift ayırdık. Mesela dişi üç buçuk aylık falan, dört aylık dişi. Erkek de biraz büyük. E, ama şimdiden bu şekilde ayırmamın sebebi e, küçükten eş alması kolay oluyor arkadaşlar. Ondan sonra zaten buradaki jumbolarımız duruyorlar. E, şimdi burada biliyorsunuz albino jumbomla İngiliz jumbom var. Burada damızlık bir erkeğimiz var. Burada e, yeni gelen bir çift kuşumuz var. Beyaz e, Latino'yla mavi çek kuşum. Burada da e, daha önce ayırmış olduğum bir kuşum var. Bunları hep eşe ayırdım. Bu kuş kısırlık yumurtasını yaptı arkadaşlar. Mavi olan kuş. Bu çift daha yeni geldi. Albino olan çift. Bunlar bölme kafeste. Arkadaşlar bölme kafesi normalde şu ortadaki bölmeye e, şey koyun. E, birbirlerini görmeyecek şekilde sunta koyun. Bakın benim burada var. Hazırlamıştım daha önce. Size göstereyim şöyle. Bakın gördüğünüz gibi bu bölme. Bu bunu böyle ortadan takıyorsunuz. Kuşlar birbirini görmediği zaman daha çabuk eş alıp daha çabuk yumurtlarlar. Birbirlerini gördükleri zaman e, yumurtalarını riskli hissettikleri için dişiler yuvaya girmiyor arkadaşlar. E, onun haricinde arkadaşlar e, salmadaki üretim durumumuza bir bakalım. Şimdi benim minyatür bir yumurtlayan kuşum vardı. O yine minyatür yumurtladı. Evet, şurada duruyor mavi. Bu kuşun e, minyatür yumurtlaması yani diğer yumurtalardan biraz ufak. Aynı irilikte değil. Bunun sebebi de e, neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Onu da öğrendim. Bunun sebebi de e, bu kuşun cins olması. Yani bu kuşun cins yavrular yapması. Cins yavrular dediğimde bu kuş, bu kuşun bütün yavruları perçemli tepeli çıkıyor. E, daha önce de yavrularını size göstermiştim. Sizle paylaşmıştım. Burada e, bir tane yavrumuz çıkmıştı. Ona bakıyorum. Annesinin altında. Burada yine yumurtada yatıyor kuşumuz. O da yavru daha çıkaramadı. Şimdi buradaki kuşumuzun yavrusunu. Ya bakın gördüğünüz gibi orada.
Şu anda yeni yavrularımız bunlar arkadaşlar. Yumurtalarımız da var. Onlar da inşallah çıkar. Bu şekilde üretimimiz devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Muhabbet Kuşları Dünyası kanalımızı izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, bol like bekliyorum arkadaşlar. Videolarımızın tamamını izlerseniz çok sevinirim. Aralarda anlattığım bazı detayları kaçırmanızı istemiyorum. Ee, dediğimiz gibi arkadaşlar, çimlenmiş buğday, yumurta kabuğu, kuşların kanatları ve kuyrukları döküldüğü zaman iyi geliyormuş. Bunu veteriner e, bir arkadaşıma söylemiş. Arkadaşım da benimle paylaştı. Ben de sizlere bilgi vermek amacıyla anlatıyorum. Ee, onun haricinde başka B vitamini verebilirsiniz bol bol tüy için. Kana, yani tüy için derken kanat için de olur, tüy için de olur. Ee, bunları unutmayalım arkadaşlar. Ee, videomu fazla uzatmak istemiyorum. Ee, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like, bol like bekliyorum. Ee, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, buradan e, yurt dışındaki e, izleyen arkadaşlara da tekrardan selamlar olsun. Onlar da takibi bırakmıyorlar. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum gurbetçi arkadaşlarımıza. Ee, herkese iyi üretimler, bol üretimler diliyorum. Kendinize iyi bakın.